Arkadaşlar merhabalar. üç dört beş Geometri ikinci kitabın çözümlerine devam ediyoruz. Bu videoda sayfa numarası on ve on biri çözeceğim. Yani kazanım odaklı sorulardan ikinci bölüm testini çözeceğim. Çemberde açıya giriş yapıyoruz. Merkez açıdan bahsedeceğiz. Bu dersimizdeki sorular merkez açıyı ilgilendiriyor. Hadi bakalım testimiz gelsin bakalım. Şimdi ilk etapta açı çeşitleri, merkez açıyı tanımlamış burada. Merkez açı alfa ise gördüğü yayda alfa. Hatta burada da bir çözümlü bir soru vermiş. Ama burada merkez açı kuralını öğrendik diye sakın şey yapma. İlla merkez açı tamam, açı ve gördüğü yay aynı ama bir şey çizmemiz gerekirse en etkili silahımız neydi? Yarıçapı unutma lütfen. Hadi bakalım soru bir ile başlıyoruz. Şimdi burada alfa verilmiş, iki alfa verilmiş. E burası yetmiş ise burası ne olacaktır? Merkez açı direkt aynısı olacaktır. iki alfa eşittir yetmiş ise alfayı buradan otuz beş buluruz. Alfa otuz beş olduysa gördüğü yayda aynısıdır. Yani otuz beş derecedir. Bizden de zaten A B'ye isteniyor. Cevap böylelikle E seçeneği oldu. İkinci soru. İkinci soruda da şekilde O merkezli iki çemberin ikişer yarıçapı çakışık olacak biçimde çizildiğinde C D yayının uzunluğu, C D yayının ölçüsü üç x eksi on derece olarak verilmiş. Arkadaş burası üç x eksi on ise o zaman küçük çemberdeki merkez açıdan dolayı burası da üç x eksi on yapar mı? Yapar. E burada da büyükte de merkez açı burası. Hop burası da yine aynı şekilde üç x eksi on yapar mı? Yapar. Dikkat et. Hocam burası daha küçük buradan. Nasıl eşit oluyor? Deme. Bunlar ölçü. Buradaki ölçüde üç yüz altmış derece. Buradaki ölçüde üç yüz altmış derece. Burada da yay ölçüleri, bak farklı çemberdeki yay ölçülerinden bahsediyoruz. Bizden ne isteniyor? A B yayı bir de şey demiş burada. X artı elli demiş. Yani diyeceğiz ki üç x eksi on bulduk biz A B yayının ölçüsünü. Bak burada bir de ne demiş? X artı elli demiş. Bu x artı elliye eşit. Buradan iki x eşittir altmıştan x'i de böylelikle otuz olarak buluruz. A O B isteniyor bizden. A O B de nedir? Hocam üç x eksi ondur. X yerine otuz yazdığımızda doksan eksi ondan kaç gelir? seksen gelir. Evet, cevap böylelikle A seçeneği oldu ikinci soruda. Geldik üçüncü soruya. Üçüncü soruda şöyle bir şey verilmiş. Bir yarıçapla alakası yerde bir eşitlik verilmiş. E, yarıçap eşitliğini göstermek aşırı derecede önemliydi. Hocam bak bu da yarıçap. Bak çemberde yarıçap, bu da yarıçap. Aa, ikizkenar çıktı burada. Hocam verilen bilgiyi kullanmak zorundayız. Bize yüz on verilmiş burada. Hocam yüz on burası merkez açı. Bak gördüğü yayın ölçüsüne eşitti. Yani burası da yüz on. E o zaman burası da yetmiş yapar. yüz seksene tamamlayan açısı. Çünkü bu doğrusal olduğundan dolayı C O D doğrusal demiş. E burada da ikizkenar çıktı ya. E, taban açıları da birbirine eşit. Yani alfa da buradan ne olur? yetmiş derece olur. Cevap A seçeneği oldu üçüncü soruda. Geldik dördüncü soruya. Bir makinenin O merkezi etrafında dönebilen ve aynı renktekilerin eş olduğu dört dilime ayrılmış dairesel ayar düğmesi şekilde verilmiştir. Düğme ile aynı merkezli olan gösterge panelinin üzerine yerleştirilmiş dokuz çizgi şekildeki gibi birden dokuza kadar numaralandırılmıştır. Numaraları ardışık olan her iki çizgi arasındaki mesafe eşittir. Şimdi burada ayar düğmesinin döndürüldükten sonraki bir konumda iki yarıçapın uzantısı ile gösterge çizgisinin şekildeki gibi çakışmıştır. Tamam, şurada böyle çakışmış. Şimdi buradaki ardışık, buradaki yayların ölçüleri eşit verilmiş mi? Verilmiş. Kaç tane yay var? Hocam dokuz tane sayı var ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane aralık var.
Yani üç yüz altmış dokuza böldüğüm zaman her bir yaydaki ölçüyü ben bulabilirim buradaki. üç yüz altmış bölü dokuz kaç yapıyor? Hocam kırk yapıyor. Burası kırk derece oldu her biri. Hocam burası da aynı şekilde kırk. Burası da kırk. E o zaman burası kırk kırk seksen mi yaptı? Evet. E merkez açıdan dolayı burası da seksen oldu mu? Oldu. Buna göre ayar düğmesinin beyaz renkli daire dilimlerinin merkez açısı kaç derecedir diye soruluyor bize. Evet. Şimdi aynı renktekilerin eş olduğu dört dilim ayrılmış diye burası. Hocam burası seksen ise burası da seksen değil midir? Aynen öyle. Şu siyahlar eşit. E aynı zamanda hocam buradaki bunlar da beyazlar da birbirine eşit olacak. E burada tamam üç yüz altmış derece yapacak. seksen seksen yüz altmışı buradaysa bunlara iki yüz kaldı. iki yüz kaldıysa o zaman bunlar da yüz yüz yaptı mı? Yaptı. Şimdi bizden beyaz renkli daire dilimin merkez açısı isteniyordu zaten. Onda ne bulduk dostum? yüz olarak bulduk. Yani cevap D seçeneği yaptı dördüncü soruda. Geldik beşinci soruya. beşinci soruda da çeyrek çember verilmiş. Şimdi çeyrek çember verildiği zaman tam çember yapmamıza gerek yok. Yeterli bu. E burada bir yay ölçüsü verilmiş. E yay ölçüsü kırk verilmişse o zaman yine en etkili silahımızı kullanalım. Hop yarıçap. Çizince burada bir merkez açı oluştu mu? Oluştu. E kırk derece ise burası da kırk derece yapar. Çünkü gördüğü yayın ölçüsüne eşitti. E tamamı doksan bunun. Tamamı doksan olduğundan dolayı buraya kaç kaldı o zaman? elli kaldı. E bir de takıldık kaldık. Takıldığımız zaman dur. Yarıçap çizmedik biz biraz önce. Çizdik. Yarıçap çizdiğimizde yarıçap uzunluğunun eşitliğini niye göstermiyoruz böyle? Gösterdik. E burada ikizkenar çıktı. Hocam bu bir ikizkenar üçgen olduğu için tepe açısı da elli derece ise yüz seksenden elli çıkarttı. yüz otuz ikiye böl. Taban açıları da altmış beşer derece yapar. Yani böylelikle x'i altmış beş derece olarak buluruz. Cevap D seçeneği oldu. Geldik altıncı soruya diyeceğim ama evet iki bin yirmi bir M S Ü'de çıkmış bir soru. Telif hakkından dolayı çözemiyorum. Uygulamadan bakarsınız bunun çözümüne. Ama büyük ihtimalle sınavda çıkan soruları rahat bir şekilde yapıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Çünkü sınavda çemberle açıyla ilgili gerçekten güzel ve kolay sorular soruyorlar bize. Evet, böylelikle kazanım odaklı sorular kısmındaki ikinci bölüm bitirmiş bulunuyoruz. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki derste, yani bir sonraki videoda kazanım odaklı sorular kısmındaki üçüncü bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this, you know.